Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir mantı tarifi hazırlıyorum. Tarifime geçiyorum. Kars yöresine ait hüngel mantısı. Şöyle bir adet yumurtayı karıştırma kabıma alıyorum. Ve tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı artı bir çay kaşığı tuz ekledim. Ve oda sıcaklığında bir su bardağı su ilave ediyorum hemen. Ve son olarak un ekliyorum. dört buçuk su bardağı un aldım yanıma. Ve bir miktarını ekledikten sonra kalan miktarı da karıştırdıktan sonra ilave edeceğim. Hamuru tezgaha aldıktan sonra beş altı dakika yoğurdum. Ve hamurumuz ne çok sert ne de çok yumuşak ol, olmamalı. Evet, şimdi hamurumuzu ikiye bölüyorum.
Ve şimdi hamurlarımızı bir poşete koyuyoruz ve yarım saat dinlendiriyoruz. Hamurlarımız dinlenirken biz de bu arada soğanlarımızı hazırlayalım. Bu mantının olmazsa olmazı soğan. Bu kabın içinde üç adet soğan var. Şimdi hemen doğramaya başlıyorum. Soğanı fazla ince doğramamıza gerek yok. Şöyle yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Soğanlarımı hepsini doğradım ve hazırladım. Şimdi yoğurdunu hazırlıyoruz. Ee, bir kabın içine beş yüz gram yoğurt alıyorum. Ve üç diş sarımsak rendeliyorum.
Yarım çay kaşığı da tuz ekliyorum ve e, güzelce karıştırıyorum. Hamurlarımızı yarım saat boyunca dinlendirdik. Ve şimdi birini alıyorum. Hemen açmaya başlıyorum. Yufkayı fazla incetmiyoruz arkadaşlar. Ee, çok kalın olmayacak, çok da ince olmayacak.
Şöyle oklavaya sardıktan sonra ortasından kesiyorum. Şöyle biraz un serptikten sonra hemen şöyle karıştıralım. iki yemek kaşığı tereyağını tavama aldım. Ve hemen üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve eridikten sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Sonra erimeden ekleyelim. Ve beş dakika kavuracağım soğanlarla birlikte. Bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra hemen mantılarını içine atıyorum. Mantılarımız haşlandı. Yaklaşık on beş dakika haşladım. Ve şimdi e, süzgece alacağım ve soğuk sudan geçireceğim daha sonra. Sarımsaklı yoğurttan bir miktar tepsinin altına yaydırıyorum.
Ve daha sonra mantıları içine alıyorum. Ve şimdi üzerine de yoğurt gezdiriyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Ve son olarak üzerine kavurduğumuz soğan ilave ediyorum.
Ve mantım artık hazır. Şöyle bir tane e, tabağa alıp tabakta göstermek istiyorum. E, bu mantıyı gerçekten bir kere deneyen bir daha vazgeçemeyecek. Çok pratik ve e, çok da lezzetli bir tarif. E, tarifini tam not olarak açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Anlatmama gerek yok. Zaten e, görüntü her şeyi anlatıyor. Bugünlük de videomun sonuna geliyorum. Videomu beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.